Merhaba Terazi Burcu ve özellikle de yükselen burcu terazi olanlar, Temmuz 2021 yılının gökyüzü enerjilerini ve ebced değeri hesaplamalarını anlatmak için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Temmuz ayına. 10 Temmuz'da Yengeç Burcu'nun 18 derecesinde bir yeni ayla bu aya başlıyoruz. Kariyer hayatınız, iş hayatı, özellikle sizden üst mevkideki patronlarınız, müdürleriniz, hesap verdiğiniz insanlar, toplumun görünür lobudur. En üst lob olan 10. evde gerçekleştiği için bu yenilik kariyeri ve statüyü, mevkiyi çok tetikler. Burada güçlü bir yeniliğiniz var. Özellikle hak ediliştir. Uzun soluklu var olan bir mücadelenin artık akıbetidir. Yıllardır böyle iş arayan ya da uzun soluklu bir iş mücadeleniz, umduğunuz istediğiniz pozisyonda bir iş var ise aradığınız, uğraş verdiğiniz, bununla ilgili bir yeniliğiniz mevcut. Takım yıldızı Punarvasu'da gerçekleştiği için bu tekrardan ışımak ve parlamaktır. Böyle toplumda adeta tekrardan parlayacağınız, o kaybedilen böyle intiba, toplumdaki o iyi mevki, statünün tekrardan kazanılması ile ilişkili bir durumu gösteriyor. Bu bambaşka bir yenilik gibi değil. Aslında uzun soluklu var olan gündemde belki bir şekilde kaybedilen bir durumun yeniliği olma ihtimalini gösteriyor. Size gelen böyle eskiden bir şans, bir fırsat, bir teklif oldu ise kaybettiğiniz ya da es geçtiğiniz, bunun biraz tekerrürü anlamında, çünkü tekrar etmektir, tekrardan ışımaktır. Punarvasu'nun etkisi bu yönde olacaktır. Eğer kariyer başlığı altında hiçbir gündeminiz yok ise, evli bireyler için eşinizin anne babasını da ifade ettiği için, yani eşinizin ebeveynleriyle ilgili gündemlerde bir tamir sürecini gösteriyor. Bir gönül alma, var olan problemleri artık biraz konuşarak, iletişime dökerek konuşmak ve hani halletmektir. Bu konularla ilgili bir yenilik, bir tamir süreci sizi bekliyor 10 Temmuz ve civarı günlerde. 18 derecede gerçekleştiği için bu yenilik. Bu derecelere yakın bir gezegeniniz var ise, böyle hangi evlerin konularını bağlıyor ise o konular da aslında bu kariyer, iş hayatı, bu başlıklara dahil olacaktır. Bu konuların daha detayını indirgemek adına o gezegenlerin yönettiği evlere de bakabilirsiniz. Sonra 11 Temmuz'da Merkür bu yeniliğin olduğu eve gelecek. Merkür Yengeç burcunda düşük bir pozisyon oluşturuyor. Çok doğasını yansıtabildiği, enerjisinin tam akışta olduğu bir burçta değil. Merkür zihin, düşünce, akıl, fikir daha mantıksal bir doğadadır. Yengeç ise duygusaldır. O yüzden akıl ve duygular böyle biraz karışıyor. Nerede ne yapılacağımız konusunda net bir bilgi birikimine sahip değiliz. Bu yeniliğin biraz hemen akabinde olduğu için bu kariyer başlığı altında yapacağınız yenilik, Biraz istişareye, fikir birliğine, diğer insanların düşüncelerini de başvurarak yapmak konusunda da aslında bir uyarı sunuyor size. Çünkü Merkür Yengeç'te düşük, bireysel hareket etmek, karar almak yerine biraz diğer insanların fikirlerine de başvur. Çünkü güzel bir yenilik, hani güzel değerlendirilmeye açık bir yenilik. O yüzden fikir birliğine vararak bu yeniliği yapmak size çok daha fayda sağlayacaktır. Yoksa diğer türlü hani duygularla akıl o hengamesi size çok doğru karar aldırtamama gibi bir etkiyi de oluşturma ihtimalini gösteriyor. Sonra 21 Temmuz'da Venüs Başak Burcu'na gelecek, sizin 12. eviniz. 12. ev konuları ile ilgili huzur temalarını artırıyor. 12. ev biraz böyle inzivada konulardır. Tatildir, keyiftir, huzurdur ve içsel huzurdur. Çok böyle toplumun gördüğü bir lob değil. Daha kendi içimizdeki inzivadaki bizdir. Burada Venüs bu konularla ilgili daha böyle bilinçaltı, huzur, keyif, tatil, bu konularla ilgili gündemleri artıracak. Ve Başak'ta biraz titiz de olur aslında, böyle bir tatil yeri belki ararken fazlaca derinlemesine bir titizlik içerisinde olma eğiliminiz de yine muhtemel ki 29 Temmuz'dan sonrasında da Mars buraya gelecek. Bilinçaltımız, o keyif, huzur, inzivadaki mutluluk anlamında bir evi. Hem tatile gitmek, hareket sistemimiz de aktif olacağı için Mars'a, tatile gitmek açısından ya da böyle huzur, içsel huzurumuzu bulmak adına araştırmalar yapmak, bilinçaltı ile ilgili konulara eğilim, belki böyle bir eğitim programına başvurmak, daha kapalı ve dip bir ev olduğu için böyle daha derinlemesine konularda ilginin arttığı bir dönemi gösteriyor. Eğer evli bir bireyseniz, eşinizin işiyle ilgili ya da sağlığıyla ilgili bir takım operasyonlar da söz konusu olacaktır bu döngüde. İşiyle ilgili bir takım uğraşlar ya da gündemler ya da sağlığıyla ilgili bir sağlık komplikasyonundan kaynaklı bir operasyon vesaire gibi durumları da gösteriyor evli bireyler için. 24 Temmuz'da Kova burcunun bir derecesinde bir dolunay gerçekleşecek aşk hayatınızla ilgili bekar bireyler için. Artık bir döngü kapanıyor. Özellikle böyle sözden nişana, nişandan düğüne gibi bir tık öteye kendinizi taşıdığınız uzun soluklu zor mücadelelerden sonra gerçekten böyle istikrarlı bir ilişkiniz var ise artık bir tık ötesine taşıyorsunuz bu birlikteliği anlamına geliyor. Böyle çok da sağlam bir zemine oturtamadığınız bir ilişkiniz var ise bunun kapanışı gibi bir durum da söz konusu olacaktır bu süreçte. Çünkü Uttara Ashadha takım yıldızında gerçekleşiyor. Bu biraz profesyonel olmakla ilişkili. Yani gördünüz hani o ilişkinin bir geleceği yok ise artık kapatıyorsunuz. Profesyonelce sizden bekleneni yapmak adına daha yoğun etkilerin olduğu, biraz böyle materyalist bir doğada yapmak adına Açıkçası tetiklenmelerin olduğu bir dolunay, ancak Merkür'ün yengeçte olduğunu unutmamak gerekiyor. Duygusal hareket etmek daha fazla hata payınızı artıracaktır bu süreçte. Kova burcunun zaten yönettiği ev, Kova'nın hangi evinizdeyse şu an orada bir zorluk mevcut. Çünkü Satürn burada ve zorlayıcı etkiler sunuyor ve bu dolunayın bir önü ve bir sonrasında iki zorlu gezegen var. O yüzden biraz sancılı, biraz böyle bizim o konularda yıpranma etkisinin de yoğun olduğu bir kapanış. Ancak dediğim gibi profesyonel olmak, beklenen ne ise onu yapmak, akıllıca hareket etmek konusunda daha talepkar olmanız gerekiyor. İstikrarlı ve size gelecek vadeden bir ilişkiniz var ise burada da biraz daha sabırlı da olmanız gerekiyor açıkçası. Kısacası ilişkinin doğasına göre hani gelecek vaat ediyor mu yoksa yani olması muhtemel olmayacak bir takım durumlar mı görüyorsunuz? Buna göre biraz profesyonel bir şekilde akıllıca hareket etmeniz gereken bir kapanış. Eğer aşkla ilgili bir gündeminiz yok ise çocuklarla ilgili evli çocuklu bireyler için çocuklarla ilgili gündeminizde bir tamamlanma süreci, gündeminizden bir konuyu düşürüyorsunuz. Özellikle ilk çocukla ilişkili bu durum geçerli. Onun hayatıyla ilgili bir kapanış döngüsü mevcut. Borsa ve spekülatif yatırımlarla uğraşları olan, böyle gündemleri keyif alan böyle bir döngüde iseniz bu konularla ilgili de artık bir sona geliyorsunuz. Sürekli kayıp mı yapıyor, hani sürekli kayıp mı ediyorsunuz borsada? Artık profesyonel bir şekilde kapatıyorsunuz. Bu döngüden elinizi eteğinizi çekiyorsunuz adeta. O konularla ilgili bir daha uğraş vermemek adına, ilgi alanınız olmaması adına keskin, köklü, sizden beklenen ne ise onu yapmanız gereken. Çünkü Uttara Ashada'nın doğası sen hani olanı değil ne bekleniyorsa onu yap anlamında bir etkiyi sunuyor. Bir derece çok erken bir derece olduğu için hangi evinize tekabül ediyor ise o konularla ilgili bir tamamlanma, bir kapanış süreci olacaktır. Biraz sancılı dediğim gibi, biraz böyle içerisinde biraz stres olan, zorlayıcı etkilerin yoğun olduğu bir kapanış döngüsü sizi bekliyor 24 Temmuz ve sonrasındaki süreçte. 27 Temmuz'da Merkür Aslan Burcu'na geçecek. Artık kararlar adeta parlıyor. Aslanın doğasında yani karar alırken çok böyle her detayın bilincinde hemen harekete geçtiğimiz, mantıklı kararlar alıp mantıklı hareket ettiğimiz bir döngüyü gösteriyor. Evrak belge işleriyle bir uğraşınız var ise 27 Temmuz ve sonrasına bırakmanızı öneririm. Çok daha isabetli bir karar almak, harekete geçmek adına daha olumlu bir döngü. 29 Temmuz'da da Mars Başak Burcu'na geçecek. Bu 12. ev konularınız bahsettiğim gibi eşinizin işi ya da sağlığı, sağlıkla ilgili bir operasyonu ya da eşinizin işiyle ilgili artık uzun soluklu beklediğiniz bir konuyla ilgili harekete geçmek.
Ya da bunlarla ilgili hiç gündemimiz yok ise inziva konuları dediğimiz evde rutin, bilinçaltı konuları, evdeki düzen, daha böyle insanlara yansıtmadığımız iç alemimizdir. Bu konularla ilgili bir harekete geçiş söz konusu. Uzun zamandır bir planlanmanın, bir düşüncenin akabinde artık yol alış anlamında bir etkiyi oluşturuyor. Mars geldi evin konuları ile ilgili öncesindeki süreci artık tamamlar ve harekete geçmenizi sağlar. O yüzden bu bahsetmiş olduğum döngülerin hangisi ile bir gündeminiz var ise artık harekete geçiyorsunuz anlamına geliyor. Sizin için ebced değer hesaplamalarında Ya Musavvir esması çıkmış, 336 defa söylemeye gayret etmenizi öneririm. Bütün ay boyunca her gün adedince söylemekte fayda var. Eğer bir sorunuz olur ise aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşçakalın.